Herkese merhaba arkadaşlar. Kar zarar problemlerinden onuncusu iki tane çok güzel elimde ürünleri karşılaştırarak satma cinsinden soru var. Bunların çözümünü yapacağız şimdi. İlk soruyla başlayalım. <coughs> Bir şeker fabrikası kilogramı dokuz liradan olan dokuz lira olan on beş ton A türü şeker ile kilogramı on iki lira olan yirmi ton B türü şekeri karıştırmış ve elde ettiği harman şekerin karışımını on iki liradan satmış. Buna göre harman şekerin satışından elde edilen gelir şekerlerin ayrı ayrı satılması ile elde edilen gelirden kaç lira fazla olduğunu söylemiş. Şimdi arkadaşlar karıştırmadan satsaydı ben A ürünü şekerden nasıl bir yol izleyecektim? dokuz çarpı on beş binden burası yüz otuz beş bin olacaktı. Şimdi B ürünü şekerden de on iki çarpı yirmi binden nasıl bir yol olacaktı? iki yüz kırk bin. iki yüz kırk bin. Tamam. Yani toplamda üç yüz yetmiş beş binlik bir durum oluşacaktı. Şimdi karıştırılınca tüm karışım otuz beş ton olmuş. O zaman bu satıştan on iki çarpı otuz beş bin düşündüğümüz zaman dört yüz yirmi bin lira elde edecek değil mi? Aradaki farkı bulmak istersem dört yüz yirmi binden kimi çıkartmam gerekiyor arkadaşlar? üç yüz yetmiş beş bini. Çıkartalım. sıfır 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 beş, birden dört geldi, sıfır geldi, kırk beş bin. Demek ki Ceyhan arkadaşlar bizim için doğru cevap olacak. Evet, bir sonraki sorumuzu okuyalım. Evet, şurayı temizleyelim. Evet. Şu sorudayız. Bir miktar malın yüzde yirmisi yüzde kırk karla, geri kalanı yüzde otuz karla satıldığına göre bu maldan toplam yüzde kaç kar elde edilmiştir? Arkadaşlar şimdi biz elimizde on tane ürün olduğunu düşünelim. on liradan maliyetimiz ne olacak bu durumda? yüz lira olacak değil mi? Bu on malın yüzde yirmisini bulmak istersek on malın yüzde yirmisi iki tane olacak değil mi? iki tanesini yüzde kırk karla yani on dört liraya satacak. on liranın yüzde kırkı yirmi dört, yani yirmi sekiz lira geçiyor. Geriye kaç tane ürün kaldı? sekiz tane ürünüm kaldı. yüzde otuz karla. Yani on üç liraya sattığım zaman yüz dört liraya gibi bir fiyat gelecek değil mi elimize? Yani topladığım zaman elime yüz otuz iki lira geçmeyecek mi arkadaşlar? Şimdi yüz liraydı, yüz otuz ikiye geldi. Arkadaşlar bu durumda yüzde kaç kar elde edecek? yüzde otuz iki kar elde edecek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.